Geldin mi? Emine gitti mi?
Gitti Meryem teyze.
Ya Fatma Hanımlar hiç görünmedi bugün. Işıkları da yanmıyor. Ay nasıl da unuttum. Mehmet'e alışveriş yap demiştim. Ondan da hiç ses soluk çıkmadı. Ben de bunca işin içinde daldım gittim. Yaptı mı acaba?
Ne arıyorsunuz burada?
Selda Hanım sabah villada kahvaltı yaptığımız için bizi evden kovdu. Biz de sabahtan beri burada sizi bekliyoruz.
Selda'nın müştemilatta kimse yok. Kapı da kilitli.
Onlar taşındılar Meryem.
Taşındılar mı? Temelli mi?
Temelli Mehmet söylemedi mi?
Yo, Mehmet'le konuşmadım hiç.
Selda! Seninle konuşmamız lazım.
Burada konuşalım Kerim.
Olur konuşalım. Ama bu senin için hiç hoş olmaz. O yüzden yukarıda bekliyorum seni.
Ne oldu Beren?
Nesrin'le annesini yolda gördük. Bizi bekliyorlardı. Burada kahvaltı yaptıkları için annem onları kovalamış.
Ay vallahi ben çok yorgunum Nesrin. Saatlerdir kaldırımın üzerinde oturduk be.
Kalk yat o zaman anne. Ya zaten ben de erken uyuyacağım.
Selda bunu nasıl yaparsın? He? Evine sığınan iki tane insana iki gündür çektirmediğin eziyet kalmadı. Ya hiç mi acıman yok senin?
Ya Kerim, anlamadan dinlemeden hemen beni suçlama. Kız aklına gelmeyecek hakaretleri etti. Hatta kocan seni önemsemiyor bile dedi yani.
Ya bak sen de beni anlamak istemiyorsun. Benim bu insanlara vicdan borcum çok büyük. Sen bana destek olacağın yerde sürekli zorluk çıkartıyorsun. Ne olur yani müştemilatta kalsalar.
Ya ben müştemilatta kalmalarına izin vermiştim. Ama kız gerçekten beni çıldırttı.
Neyse. Yarın gider bulur yardım edersin artık.
Ben onları getirdim zaten. Şu anda müştemilattalar.
Ne dedin?
Sokakta beni bekliyorlardı. Ne yapsaydım? Ya Selda, senin hiçbir insafın kalmadı. Bu insanların gidecek başka hiçbir yeri yok.
Demek beni hiçe saydın ha? İşte sırf bu yüzden o kız bana hiç saygı duymuyor.
Tamam Selda, ben artık seninle tartışmıyorum. Tamam mı? Ayrıca kızın yaşındaki bir insanla nasıl bu kadar uğraşıyorsun onu da hiç anlamış değilim yani.
Allah kahretsin. Yarın yine karşıma geçip ben kazandım der gibi yüzüme dik dik bakacak.
Bence babam haklı. Anneme o kadar karışma diyoruz ama ısrarla ortalığı karıştırmaya devam ediyor.
Yemek yemeyeceğim ben. Halı sahaya gidiyorum.
Annemi arasam mı acaba? Ağzım pisliği bu saatte uyumuştur. Artık bu fare deliğinden çıkmanın zamanı geldi. Bana buraya bile layık görmeyen bir kadına verilebilecek en büyük ceza onunla aynı çatı altında yaşamak.
Anne! Anne! Anne müştemilat yanıyor.
Ne? Müştemilat mı yanıyor?
Camdan gördüm.
Ay Beren hemen hemen itfaiyeye haber ver.
Anne ne oldu? Beren niye bağırıyor?
Müştemilat yanıyormuş. Hadi koş koş. Koş.
Anne! Anne! Anne hadi kalk. Kalk çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu be?
Çabuk çıkmamız lazım evden. Ev yanıyor.
Ne?
Ev yanıyor diyorum sana.
Nasıl oldu be? Yürü.
Meryem teyze. Meryem teyze kalk. Yangın var Meryem teyze.
Ne?
Müştemilat yanıyor.
Ne diyorsun İpek, ne yangını? Aa, yürü çabuk.
Ah nedir bu başımıza gelenler Nesrin? Her şeyim içeride kaldı. Çantam da içeride kaldı.
Ah, parayı nasıl düşünemedim? Bunu alırken onu da almalıydım.
Para, para, para!
Anne! Anne buraya gel!
Anne! Çantam nerede? Anne! Çantam nerede?
Selda. Nesrin'in annesi nerede?
İçerideler. Az önce kapının önüne çıktılar ama sonra tekrar girdiler.
Baba!
Selda, onlara yardım etmem lazım Selda. Bırak lütfen.
Baba! Delirdi mi bunlar? Tekrar niye içeri girdiler?
Yürü yanıp gideceğiz buradan.
Çekil! Çekil!
Nesrin!
Çantam! Anne!
Nesrin, Nesrin, çık!
Ah bittik biz bittik. Her şeyimiz gitti. Ah bittik biz bittik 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 biz bittik.
Anne tamam. Sana söz veriyorum. O kadar çok paran olacak ki bir gün. Nasıl harcayacağını bilemeyeceksin.
Ah bittik biz bittik bittik bittik. Ah, bittim ben bittim. Allah.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.